Murat Ağırel, Eda Erdem gibi bir Türkiye olacak. Hatırlıyor musunuz? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bayram namazı sonrası Türkiye'nin Taliban'ın inancıyla alakalı ters bir yanı yok, daha iyi anlaşabileceğimize ihtimal veriyorum açıklamasını yapmıştı. Ardından Taliban sözcüsü de Türkiye bizim kardeşimiz, inanca dayalı pek çok ortak noktamız var ifadeleriyle arka planda bir anlaşma sağlandığının işaretini vermişti. Bu ortak noktalar bambaşka bir yerden ortaya çıktı. Öyle ki Taliban, Türkiye ile de iyi ilişkiler içinde olmayı arzu ettiklerini dile getirmişti. Tabii bu sözler çeşitli kesimlerden tepkiyle karşılaştı. Ortak tepki ise Taliban'la ne inanç olarak ne de kültürel anlamda ortak bir tarafımız var oldu. Din ve mezhep temelli, ümmetçi bir anlayışla yürütülen politikaların ülkeyi getirdiği nokta sonunda Türkiye'yi Taliban'la inanç üzerinden buluşturmak oldu. Evet, biz bunları söyledik ancak Sayın Cumhurbaşkanı olmayan bir şeyi söylemedi. Aslında tam da bizim yıllardır dile getirdiğimiz gerçeği dile getirdi. Nasıl mı? Anlatayım. Adeta karanlıklara boğulmuş Türkiye'nin parlayan yıldızı olan Filenin Sultanları, Tokyo 2020 Yaz Olimpiyatları ilk maçında son olimpiyat şampiyonu Çin'le karşılaştı. Gerçek bizim takım Çin'i sahadan adeta sildi. Tabii iyi bir habere muhtaç yurdum ülkem bu haberle haklı olarak gururlandı ve sevindi. Bazı kişiler hariç. Lafı İhsan Şenocak denen kişiye getireceğim. Bu kişi sosyal medyadan İslam'ın kızı, sen oyun alanlarının değil imanın, iffetin, ahlakın, hayanın, edebin sultanısın. Sen burnunu göstermekten utanan anaların evladısın. Ekranlara ve sakallı abilerinin popüler kültürün kurbanlarına sultan demesine aldanmayasın. Umudumuz da duamız da sensin diye bir paylaşım yaptı. Bu zevat kafasında yaşadığı gerçek dışı dünyada İslam'ın kızı, burnunu göstermekten utanan anaların evladı diyerek Taliban zihniyetini yansıtmış. İşte tam da burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'nin Taliban'ın inancıyla alakalı ters bir yanı yok açıklamasının ete kemiğe bürünmüş temsilcisi de Şenocak olarak karşımıza çıkıyor. Bu karanlık zihniyetin sonu yok. Kadınların sokağa çıkmasını yasaklayan, otobüslerdeki aynaları kadınlara bakılıyor diye yasaklayan, televizyon ve bilgisayarları şeytan icadı diye yasaklayan, kafa uçuran, kadınları kırbaçlayıp recmeden, insanların elini kesen, kız çocuklarının okumasını ve kadınların çalışmasını yasaklayan, burkayı zorunlu kılan, çocuk evliliği ve kadınları ezen, çok eşliliği savunan zihniyetle Şenocak aynı kafadadır. Beni şaşırtmayan tarafsa şu: AKP cenahından bu isme bir tepki geldi mi? Hayır. Anlamadığımsa Müslüman Kardeşlerin kurucusu Hasan el-Benna'dan İhsan Şenocak'a kadar uzanan ihvan çizgisinin ülkeye verdiği zarar neden ısrarla görülmemek isteniyor? Bakın kültürümüz değişti. Bizi biz yapan Anadolu değerleri yok edildi. Irkçılık yapmamak adına pek kaleme almak istemiyorum ama maalesef sosyolojik olarak Araplaştırıldık veyahut Katarlaştırıldık ya da Talibanlaştırıldık. Artık adına ne derseniz. Laik görüş Kadıköy-İzmir eksenine sıkıştırıldı. Milli takımının uluslararası başarısından dini tartışma çıkaran kaç ülke vardır? Şenocak, Mişkat dersinde FETÖ lideri Gülen'e yapma hocam diye seslenen, kısa adı İFAM olan İlim ve Fikri Araştırmalar Merkezi kurucusu ilahiyatçı beyefendi. Diyanet İşleri Başkanlığı Samsun Aşık Kutlu Eğitim Merkezi Müdürüyken 28 Ekim 2017 günü açığa alındı. Soruşturmanın ardından Samsun Aşık Kutlu Eğitim Merkezi'ndeki görevine iade edildi. Son olarak da Sinop İl Müftülüğü Eğitim Uzmanı görevine getirildi. İhsan Şenocak tenzili rütbe olarak yorumlanan bu karara tepki vererek 12 Şubat 2018'de memuriyetten istifa etti. İşte Sayın Erdoğan'ın açıklamasına kızıyoruz ya hani. Aslında kızacak bir durum yok. Erdoğan doğru söylüyor. Şenocak'ın yetiştiği ve geldiği yerde olan kişilerin zihniyeti tam da Taliban'la aynı. Bu tiplerin derdi varsa yoksa kadın ve kız çocuklarıdır. Devlet kurumlarını yağmalayan, hırsızlık yapan, hainlik yapan, müşterisine kazık atan, seçmene yalan söyleyen kişiler hakkında bir kelamları yoktur. En büyük kötülüğü de Müslümanlığı 1400 yıl öncesinin koşullarına getirilmiş birkaç güncel kurala indirgeyenler yapıyorlar. Biz Türk'üz. Eski Türklerde kadında kutsal bir güç olduğuna inanılıyordu. Din görevlisi demek olan şamanlar genellikle kadındı. Şaman erkek olduğunda da dinsel törenlerde kadın giysileri giyiyordu. Kadın erkek eşitliği eski Türklere dayanır. Tek eşlik esastı. Kadınlar kale komutanı, elçi, hatta devlet başkanı oluyordu. Ahmet Yesevi dergahta ve cemiyette kadınla erkeğin yan yana olmasını savunuyordu. Cumhuriyet bu geçmişin, bu kültür birikiminin üzerine kuruldu. Son söz olarak şunu söyleyeyim. Örtünmenin Kur'an'da bir zorunluluk olarak değil, bir tavsiye olarak yer almasını dini vecibe gibi dayatan bu zihniyete karşı mücadele devam edecek. Taliban ve onunla aynı zihniyette yer alanlarla bizlerin ortak yanı yoktur. Faşist olmayacağız, Taliban olmayacağız, İhsan Şenocaklaşmayacağız. Eda Erdem gibi bir Türkiye'yi yükselteceğiz. Murat Ağırel.